Merhabalar, ben Erdem Çalışkan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Vedik Astroloji'de aşkın, uyumun, sanatın gezegeni Venüs'ü anlatacağım. Astrolojide Venüs'e tamamen uyum gezegeni olarak bakarız. Dolayısıyla aşk ilişkileri ve evlilik de bu gezegenin sorumluluğu altındadır. Vedik doğum haritasında güçlü bir Venüs'e sahip kişi, yani Venüs boğadaysa, terazideyse, balıktaysa, balıkta yücelir. Boğa ve terazi Venüs'ün kendi burçları. Kişi aşk ilişkileri yönünden oldukça şanslı olur. Finansal durumu çok iyi olur. Aynı zamanda insanlar tarafından sevilir ve popüler olur. Eğer sevmediği burçlardaysa, örneğin Venüs Başak Burcu'nda düşüştedir. Kişinin aşk hayatı zorlu olur. Evlilik hayatı biraz daha sıkıntılı olur. Popüler olmak konusunda, kendini insanlara sevdirmek konusunda çok zorlanır. Venüs hem bir erkek haritası için hem de bir kadın haritası için evliliğin temsilcisidir. Ve Venüs'ün kötücül gezegenlerden açı alması evlilik mutluluğu için iyi kabul edilmez. Aynı zamanda sosyal ilişkiler için, insanlar tarafından sevilmek için iyi kabul edilmez. Eğer Venüs haritanızda güçlü ise, Vedik haritada güçlü ise kişi iyi bir evlilik yapar. Dış görünüşü çekici olur. Sanat potansiyeli olur, sanatçı olur ya da sanata çok büyük yeteneği olur ve insanlar tarafından çok sevilir. Tabii kişinin haritasında Venüs'ün fazlaca baskın olması kişide tembellik, şımarıklık ya da savurganlık gibi etkiler de gösterebilir. Venüs'ün en önemli kötücül özelliği insanlara tepeden bakmasıdır, insanları küçümsemesidir, aşağılamasıdır. Özellikle Venüs haritada çok güçlü ise ya da birden fazla kötücül gezegenle kavuşmuş ise yine bu özellikler de ortaya çıkacaktır. Aynı zamanda Venüs kişinin zevkleri, beğenileridir. Eğer haritada, Vedik haritada kişinin Venüs'ü kötü yerleşmiş ise kişinin kötü zevkleri olur. Böyle hiç onay bulmayan sıkıntılı zevkleri olur. Eğer Venüs haritada iyi yerleşmişse kişinin elegan, rafine zevkleri olur ve asil biri olur ve asalet taşır. Venüs, Vedik astrolojide bizim arzularımızı gösterir. Kişinin Vedik haritada Venüs'ü hangi burçta konumlanmışsa kişi o burcun özelliklerine göre sevecektir. Örneğin Vedik haritada kişi Koç ya da Akrep'teyse, yani Mars'ın burçlarındaysa kişi çok kıskanç biri olur. Partnerini sürekli baskı altına almak ister. Çünkü kişinin arzuları tavan yapmaktadır ve kişi partnerinin arzuları ölçüsünde baskı yapmaktadır.
Üstündedir. Venüs eğer Vedik astrolojiye göre Boğa ya da Terazi burçlarında yerleşmişse kişinin libidosunu yükseltir. Kişi partnerinden çok fazla ilgi ister. Kişi sevdiği kişiyi hayatının odak noktasına koyar. Bir başka örnek, Venüs İkizler ya da Başak'taysa, yani Merkür'ün burçlarındaysa Merkür kendimizden her zaman genç olan insanları gösterir. Bu nedenle Venüs'ü Merkür'ün burçlarında olanlar, İkizler ya da Başak'ta olanlar daha çok kendinden genç insanlarla ilişki yaşamayı severler. Aynı zamanda kişi aşk hayatında da bir çocuk gibi davranır, şımarık davranır. Venüs eğer yengeçte yerleşmişse, Yengeç ayın kontrolü altındaki bir burçtur. Kişi partnerinden her zaman korunmak, kollanmak isteyecektir. Partneri ona daima sevgi versin, daima onu evinde hissettirsin isteyecektir. Tamamen güvenlik arayışında olacaktır kişi. Eğer bir kişinin Vedik haritada Venüs'ü aslanda ise kişi aynı aslan gibi güçlü, otoriter, mevki sahibi insanlardan hoşlanacaktır. Böyle patron, CEO ya da devlette çalışan insanlar. Kişi böyle kariyer sahibi, otoriter, bir şekilde gücü, mevkisi olan ya da bir şekilde yönetici olan kimselerden hoşlanır. Venüs, Jüpiter'in burçları olan Yay ve Balık burçlarında konumlandığında kişi sadece kendini geliştirmiş bilge insanlara ilgi duyar. Venüs Satürn'ün burçları olan Oğlak ve Kova burçlarında konumlandığında ise kişi kendi yaşıtlarından hoşlanmaz. İlgi duyduğu kişiler genellikle kendinden yaşlı kişiler olur. Merkür gençti, Satürn de yaşlı. Aynı zamanda kişi aşkını karşı tarafa gösterirken aynı Satürn yöntemiyle soğuk, mesafeli bir kişi olacaktır. Şimdi bu söylediklerim aşk ilişkileri için geçerli. Venüs aynı zamanda kişinin beğenilerini de gösterir. Yani kişi neyden hoşlanıyor, neyi beğeniyor. Örneğin Venüs Koç burcunda konumlanmışsa Vedik haritaya göre kişi rekabetten, savaşmaktan, dominant bir karakter olmaktan hoşlanacak. Venüs Boğa burcundaysa Vedik astrolojiye göre kişi yemek yemekten, lüksten, paradan hoşlanacak, boğa temaları. Ya da Venüs Terazi burcundaysa kişi güzellikten, estetikten, sosyal ilişkilerde bulunmaktan, sosyallikten hoşlanacak, terazi temaları. Ya da Venüs Oğlak burcundaysa kişi hiyerarşiden, iş yaşamından, sorumluluktan, mevki sahibi olmaktan hoşlanacak. Yani Venüs hangi burca geçer ise Kişi o temalardan hoşlanıyor. Ayrıca Venüs kişinin hayatında birçok farklı alanı yönetir. Sadece evlilik ya da beğeniler değil. Kadim Astroloji Kursu bir kitabımda Vedik'in bütün evlerde, burçlarda çalışma prensiplerini, Venüs'ün temsil ettiklerini ve çalışma şeklini yazdım. Ayrıca bütün diğer gezegenlerinde. Aynı zamanda Venüs'e daha da ilgi duyuyorsanız Kadim Astroloji Kursu Aşk İlişkisi ve Evlilik Analizi kitabımda tamamen bir kitap aşk ilişkisi ve evlilik uyum analizini anlattım. Venüs de burada çok büyük rol oynuyor. Venüs hakkında daha da bilgi alabilirsiniz o kitabımdan da. Kitaplarımı satın almak için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Kitaplarınızı adresinize kargoluyorum. Bunun dışında konumu bitirirken benden Vedik Astroloji danışmanlığı almak istiyorsanız doğum haritanıza dair bana Instagram ya da Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Beni ilk kez dinliyorsanız Instagram ve Facebook sayfalarımın linki aşağıda. Kadim Astroloji Analisti Instagram ve Facebook sayfalarım. Bunun dışında kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.